Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlerle en iyi cam ve pencere temizleyicilerini paylaşacağım. Bu videoda farklı cam ve pencere temizleyicilerini karşılaştıracağım ve hangilerinin en etkili olduğunu göstereceğim. Ayrıca camlarınızı ve pencerelerinizi çizmeden nasıl temizleyeceğinize dair bazı ipuçları paylaşacağım. İster profesyonel bir temizlikçi olun, ister sadece evinizin camlarını ve pencerelerini temizlemenin en iyi yolunu arıyor olun, bu video tam size göre. O halde başlayalım. bir. Cam temizleyici spreyleri. En iyi genel seçenek, Winday cam temizleyici sprey, çizgisiz bir parlaklık sağlayan klasik ve güvenilir bir seçim. En iyi değer, M R Clean çok amaçlı temizleyici, pencereler de dahil olmak üzere çeşitli yüzeylerde kullanılabilen uygun fiyatlı bir seçenek. En iyi çevre dostu seçenek, Seventh Generation cam temizleyici, bitki bazlı içeriklerle üretilmiş, kimyasal madde hassasiyeti olanlar için iyi bir seçim. T V O Konsantre cam temizleyiciler, en iyi genel seçenek, Ecover konsantre cam temizleyici, su ile seyreltilerek kullanılan, ekonomik ve etkili bir seçenek. En iyi değer, Simple Green konsantre cam temizleyici, çok amaçlı kullanım için uygun fiyatlı ve konsantre bir seçenek. En iyi çevre dostu seçenek, Biokleen konsantre cam temizleyici, bitki bazlı içeriklerle üretilmiş, konsantre bir seçenek. Tihre Ekospreyler, en iyi genel seçenek, Ekome cam temizleyici sprey, yeniden doldurulabilir bir sprey şişesiyle gelen, çevre dostu bir seçenek. En iyi değer, Better Life cam temizleyici sprey, bitki bazlı içeriklerle üretilmiş, uygun fiyatlı bir seçenek. En iyi çevre dostu seçenek, Greenworks cam temizleyici sprey, bitki bazlı içeriklerle üretilmiş, çevre dostu bir seçenek. dört. Otter Tips, pencereleri temizlemek için mikrofiber bez kullanın. Pencereleri yukarıdan aşağıya doğru silin. Pencereleri güneşli bir günde temizlemekten kaçının, çünkü bu çizgilere neden olabilir. Pencerelerinizi düzenli olarak temizleyin, böylece çok fazla kir ve kalıntı birikmesin. Result, pencerelerinizi temizlemek için birçok farklı cam temizleyici mevcuttur. En iyi seçenek, kişisel ihtiyaçlarınıza ve tercihlerinize bağlı olacaktır. Yukarıdaki ipuçlarını izleyerek, pencerelerinizin pırıl pırıl olmasını sağlayabilirsiniz. Pencerelerinizi tertemiz yapmak için konsantre temizleyiciler harika bir seçenektir. Bu ürünler, suyla seyreltilerek kullanıldıkları için oldukça ekonomiktir ve uzun süre dayanırlar. Piyasada birçok farklı konsantre temizleyici bulunmaktadır, ancak en iyilerinden bazıları şunlardır. M R Muscle Cam ve Pencere Temizleyici. Bu popüler temizleyici, pencerelerinizde çizgi bırakmadan parıl parıl parlamasını sağlar.
Ayrıca hoş bir kokuya sahiptir. Cif cam ve pencere temizleyici, Cif, yağ ve kiri etkili bir şekilde temizleyen güçlü bir formüle sahiptir. Ayrıca antiltatik özelliği sayesinde pencerelerinizin daha uzun süre temiz kalmasını sağlar. Viakal cam ve pencere temizleyici, Viakal, özellikle sert su lekeleriyle mücadele etmek için tasarlanmıştır. Ayrıca parlatıcı özelliği sayesinde pencerelerinizin ışıl ışıl parlamasını sağlar. Çevreyi korumak istiyorsanız, ekolojik pencere temizleyicileri tercih edebilirsiniz. Bu ürünler, kimyasal maddeler içermediği için daha güvenlidir ve çevreye zarar vermez. İşte en iyi ekolojik pencere temizleyicilerinden bazıları: Ecover cam ve pencere temizleyici, Ecover, bitkisel içeriklerden üretilmiş. Etkili ve güvenli bir temizleyicidir. Ayrıca hoş bir limon kokusuna sahiptir. Metod cam ve pencere temizleyici, Metod, geri dönüştürülmüş plastikten üretilmiş ambalajlarda sunulan, çevre dostu bir temizleyicidir. Ayrıca çizgi bırakmayan formülü sayesinde pencerelerinizin tertemiz görünmesini sağlar. Biod cam ve pencere temizleyici, Biod, tamamen biyolojik olarak parçalanabilen içeriklerden üretilmiş, çevreye tamamen zararsız bir temizleyicidir. Ayrıca çizgi bırakmayan formülü sayesinde pencerelerinizin tertemiz görünmesini sağlar. Pencerelerinizi temizlerken, çizilmemeleri ve parıl parıl parlamaları için bazı ipuçlarını izleyebilirsiniz. Mikrofiber bez kullanın. Mikrofiber bezler, pencerelerinizdeki çizikleri önlemeye yardımcı olur. Yukarıdan aşağıya doğru silin. Bu şekilde, temizlik sırasında oluşan damlalar pencerelerinizin alt kısmına doğru akar ve temizlik işlemini kolaylaştırır. Temiz su kullanın. Kirli su, pencerelerinizde çiziklere neden olabilir. Güneşli bir günde temizlik yapmaktan kaçının. Güneşli bir günde pencerelerinizi temizlerseniz, temizlik ürünleri çabuk kuruyabilir ve çizgilere neden olabilir. Bu ipuçlarını izleyerek, pencerelerinizi tertemiz ve parıl parıl parlatabilirsiniz.